Sefa cidden biyografisine Valorant Gamer yazmış salak.
Ya Ali yazdın mı gerçek?
Valorant Professional Gamer.
Valorant Gamer yazmış. Gamer.
Ama
Kamera.
Kıza yazdım şimdi görü mörü daşak geçmesin benimle. Bakayım ya köylü çocuğu ya kesin bunun besenesi vardır. Bitiyordur falan. Amcam değil. Dayı. Deşpik.
Değişik. Lancez yapma. Behlül Cruise Ciner.
Behlül Deşpik. Behlül Deşpik.
Dilenci. Takip edilene basıyorum. Burada kirpi yok.
Yaz oraya Cruise Pick yaz.
Ya başka bir şey yazmıyorum. Curuze pik. İyile mi yazdın? Ne yaptın? Köylü.
Hadi sign up at.
Neden istek attın o zaman? Amına koydum.
Herkesin.
Şimdi Siktirebilir misin?
Gerçekten.
Mikrofonunuz var mı beyler?
Yok.
Çok komik lan.
Var böyle.
Anlamadım.
Değil mi?
Ben de anlamadım.
Hep böyle anlamadık.
Ha?
Mikrofonunuz diyorum var mı?
Dur dur.
Yok.
Mikrofonunuz var.
Bence de senin yok gibi kanka.
Ben mikrofon.
Hayır amına koyayım sik tövbe ya.
Kanka çok ciddiyim.
Aa, oyna.
Acayip cızır.
Ma rişim ma belandım. Bela. bbl inelal.
Dolduruyorum.
Hala hala buradalar. Dönüyorlar, dönüyorlar, dönüyorlar.
Yok ya.
Düşman yerde.
Enti.
C'ye gidiyorlar. Dön dön birim dön.
İyi geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yemiyor.
Hacı abi bir kez zor tutalım.
Kameram yok edildi.
Orospu oğlu.
Sefa'ya bak.
Spike yerleştirildi.
Ya. Havada burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu arada otomatikman delay koyuyorlar.
Allah ki.
Bak.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip
E koymuşuz lan demin. Vallahi mı?
Ben double door oynayabilir miyim?
Zaten koyduk ya el alamayız. İmkanı yok. Eko olunca zaten elimizi kolumuzu almamızı dilimizi bağlıyor.
Yağmacı Atalay.
Kanka gelseniz hani ay 2 tutsak ya.
Bu bana lazım.
Ben döneceğim.
Müteşekkirim.
B'ye duvara vuracağım döneceğim. 3 saniye alacak birim sabret. Ananın amında nasıl dokunuyor lan?
Var beğeni.
O A ses yok, A'da açı.
El salla Belil.
Zorlayacak ayı.
Gel. Neredeydi lan kameran?
A tarafı.
Tüh ananı bak.
Site 1 site
Kankacım. Ya.
Av başladı.
Kim atacağını koy ya.
Site 1 dedim kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamı gördükten sonra mı diyorsun kanka?
Oo.
Kanka görmeden nasıl söyleyebilirim?
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Salak orospu.
Ben gördüm.
Adam
Ben çıkıyorum ya.
Ne?
Ben çıkıyorum ya dedi.
Spike yerleştirildi.
Hadi çık Allah rızası için fazla yok. Hadi.
Gördüğüm gibi söyledim. Neyim ne olmasın bekliyorum o zaman.
Ya nasıl aim punch yerim ya?
Bu da adamı vuramayı nasıl yapacak ya?
Amına soktuğumun saydığında adam varsa 5 dakika sonra söyleme ben öldükten amına.
Kanka görmeden salak.
Oğlum adam görünce söyledi oğlum, mal mısın?
Tamam. Tamam ben amına koyayım.
Salak mısın?
Muteledim seni de siktir git amına koyayım.
Amına kodumun oğlu. Görür görmez söyledim. Amına kodumun çocuğu ya.
Mikrofona A101'den mikrofonu değiştir. Peşini al. Ananı amına
Ben muteledim abi, bu mikrofon ne ya?
Cevherler.
Benim son şu mikrofonu. Çıkarıyorum şunu. Düzelt ya.
Spike yerleştirildi.
Küfür ederken bile beceremiyor annesiz yeteneksiz.
Dostlarımı yok edemezsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tutmazsan
Tecrübelendik. Bunun lehimize kullanın.
Allah'a niye söylüyorsun sen? Allah'a niye söylüyorsun sen? Bunu siktir niye bu disi? Bunun dinsizine bak. Daşa tapıyor gelmiş burada bana tapıyor. Piç.
Salak orospu çocuğu. Sıfır mı?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Göremeyeceksiniz.
Aman aman nereye geldik?
Tertemiz.
Brimstone mikrofon basarsan ananın amına 45 numara ayakkabına basarım.
Düşmanınla göz göze. Daha iyi nişan.
Kolsuz dedi ya. Sıfır vurmuş adam. Taşıyor bizi orospu çocuğu.
Gelmiş benim Allah'ıma sövüyor. Daş delini sik.
Bir düşman kaldı.
Mikrofona basma.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Middeydi en son arkanız gelebilir.
Basma dedim lan bas. Köpek.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Kankam mutele geç.
Sen mal işte ne yapacaksın? Orospu evladı.
C.
Anasını sikeyim. Daşa tapıyor gelmiş bana orada. Anan mı var?
Eğil. Acıdı mı?
Oo!
Spike C'de düştü.
Geldi hemen.
Kuvvet.
Gir gir gir.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Brimstone'u
İşe yarayacağını mı sandın?
Allah belanı. Yaramaz.
Ah yere 120 vurdum.
Anan amına gözüm orada.
Kuvvet işareti kurdu.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Son 120 vurdum. Bir bakmış olabilir.
Seni.
Sus adama ne küfür ediyorum bir şey demesin sana.
Abi bak Brimstone Next'ten şu an tiltim var ya maçı da işte bile 50 vursa bile şu an tiltim var. Ayar oldu. Kardeşim. Hele şu piç Brimstone var ya annesi. Anasını dinini kitabını.
Av başladı.
C.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ne görecekler?
Evin önünde arıyorum ben. Oha!
Gökte ne var?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Yandı bitti.
Küfür mü etti? Küfür mü etti?
Bana C'de ben oynayayım C'de.
Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
C'ye ben geçeyim mi?
Ne dedi o? Ne dedi o? Ne dedi o?
Böyle bastım.
Ne dedi o?
Anlamadım oğlum.
Duymadım ki. Tokat manyağı yapacağım şimdi annesini.
Nedir o? Nedir o?
İsmail geldi yayına. Abo.
Oo.
Kaldır beni. Yok adam orada yok, kaldır kaldır. Olur olur yeriz.
Görevin daha bitmemiş.
Senin bacanı da sikeyim Allah'ın kitabını da
Dostlar seniz.
Orospu çocuğu senin
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya
Çimentoya tapuyu gelmiş burada. Anasını siktiğim.
Kendi kendine ölüyor bana şey yapıyor ya gerizekalı atlar.
Bu bağıran domuz var ya ananın amına girsin. Ananın amına kemirsin kemirsin geri çıksın.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Neyse her neyse. Çaresiz ol.
Seva diyor ki yayındasın diyor, golsuzluk yapma diyor.
Deve mi?
Hmm.
Hadi bir Valorant'ın boyunu açasın da bak hile açsın.
Uzun oynayacaklar.
Aynen. Sen
Bakın şimdi.
Evet uzun.
Gözlerini kapatalım.
Durayım biraz kill alman lazım.
Dibine.
Sefa sen de az adam vur alan maçı.
Kuvvet işareti burada.
Ben tilt olduğum için
Dolduruyorum.
Kelime çaldı.
Hadi. Yok ki adam. E bak ben Q'yu attıktan sonra çıkarsan dayı olmaz güzel kardeşim.
Benim çıktı yine ya.
Tam benim.
Oğlum ben buradan nasıl geçeceğim?
A oynuyorlar.
Vurma beni, aferin.
Burası.
Ali sen ne yapıyorsun?
Spike yerleştirildi.
Ananın amına girdim ben.
Yan ne?
İyileştir.
Oğlum gözünün önünde görmüyor musun? Bir kere
Jet kapat o bilgisayarı ama.
Burası.
Kim dedi onu?
Hoşça Bakalım herkes neredeymiş?
Kim dedi onu?
Ya.
Bir düşman kaldı.
Senin ananın amına kusarım bak. Orospu çocuğu.
Ona gidebilir. Sağın arkan, sağ arkan. Evet. Sol arkan. Helal.
Senin ananı çoraplarımı kokutur siker bayıltırım orospunun çocuğu.
4 kill kes, konuşma fazla.
Bu yarının son turu.
Yarıladı.
Ben sövdüm oğlum adam. Adam konuşmadı ki. Ne oldu, konuşamıyorsun ya. Obez orospu çocuğu.
Lan mesele de o.
Güldük eğlendik.
Sağ buraya gel, heal at bana.
C'de düştü.
Ekmeğime bir daha el uzattın mı? Amına el uzatırım.
Senin için.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Tertemiz.
Kudretimizi gördüler.
Helal. Ama 4 killere helal.
Taraf değiştiriliyor.
Allah'a sövdü. Rapor. Hah, o bana şimdi o taptığı çimentoya sok. Sağıma baktım.
Helal lan obez.
Limestone artı 110 kilo pizza anamın amına.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ya burada sana laf geliyor. 3 vurmuşsun. Olmaz böyle.
Sağ şerif bana at.
Salak var ya, tryhard oynasam anlarını dinlemez.
Biri var.
Ama o adama geride kaldı. İşte ben
Spike C'de düştü.
Tam yok. 38 vurmuş. Eylül vurunu. Save'le diyeceğim de öldüğümüz mü daha çok. Reyna kör yiyince götünü geçiyor.
Ananın amına.
Ortada birden fazla düşman. Geber.
Sol yavru çıksın. Dur be.
Bir düşman kaldı.
C'de. Marşa.
Bak Spectre'ya.
C'de düşman görüldü.
İkisi de aynı yerden gidiyor.
Ya da
Burası.
Ecuel aldım.
Yaramı ye.
Benim yaramı gibi. Yaramı ye.
Ucuzcu.
Ale.
Spike yerinde.
CT. Hadi gel.
Bir düşman kaldı.
Side City City City.
Gidiyorum üstüne. Giden mi?
Ölmek seyretmek istiyorum. Yürü beraber.
Sağ.
Çıkmıyor lan.
Kaçmış City Spectrum almış. Alacağım.
Sıcağım.
Hmm.
Ben de Allah şimdi şöyle koşacak bak. Beni göster yayında oğlum. Bana bak. Bana doğru bak.
Yok oğlum öyle yapmıyor bak.
Dolduruyorum.
Deme ben deme. Ben engelliyim.
Tamam.
Vurmayı bırak.
Hadi tezgah kur.
Aleykümselam baba baba.
Oğlum bu yok.
Zavallı.
Odin çekmiş. Sizi amanetini sikeyim.
Oğlum. El yapma Allah aşkına. Dedi şimdi olmayacak ya.
Ele al Battle Pass.
Ucuz lan o.
Beğenmiyor.
Son 30 saniye.
Ucuz oğlum ne olacak? 10 lira 20 lira mı?
Yaram 10 lira. 65 lira.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını
Bedava mı?
Ne kaç para var senin?
hissedebilirim.
E al be bana de.
Bende şu an 5K RP var.
Tamam al ve o zaman bana. Hadi al ve. Madem ucuz. Çok ucuzsa al.
Tamam bu el 15 vur sana alacağım.
Bu el almayan
Kaç vurdu de?
<laughs> Hadi bakalım. <laughs>
olsun fırlattı olsun mu?
Kaç vurdu de?
15.
15 vur alacağım dedi.
Neredesin?
Bir paket.
Sefa yer değişen mi? Hesap değişen mi?
Duman atıyorum.
Şu an.
Hmm.
Değişebiliyoruz mu öyle?
Hı hı.
Dibine. Kuvvet işareti kurdum.
Hadi değişelim.
İkimiz düştü.
Bekle yavaş oyna.
Spike C'de düştü.
Ananın amına smoke söylüyorum. Yaramı geçerim.
Öyle ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum yavaş oynayın diyorum.
Sefa Allah aşkına adam burada kaybetmeyen bak. Üstüne gerizekalı da var.
Tilkim engelli. Vurdum ben o altı vurdum.
Koşa koşa.
Ya ananı dilini sikeyim.
Dolduruyorum.
Tam kafadan.
Bakalım herkes nerede?
Burada.
Bir düşman kaldı.
Burada. Burada.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu da sonuncusuydu.
Kanka.
Gelin be.
Ne be?
Bekle çık oradan.
Ya. Ben siz sanıyorum arkamdakini.
Ya biziz amına.
Abi ne bileyim ben. Ben girdim de gelirsiniz dedim. Domuzluk yapmışsınız.
Yerinde.
Beni kaldır be. Şey,
Long'da
pikleme, pikleme, pikleme. Motor bakma, motor bakma.
Titriyecekler.
Oğuz yine vuruyor tamam.
Bir düşman kaldı.
C'de düşman.
Motor bakma, motor bakma, motor bakma.
Sağ. 3 vurmaya devam. Nice.
Lan sikin skill almamışım. Ben de neden param bu kadar çok değil.
Gençler.
At
A'ya gireceğiz. Şu kapıya bir şekilde A'ya gireceğiz.
Ali şey, birim sona bak oğlum.
Seç beni kaldırır mısın?
Girdik bu arada ya.
Dön A'ya dön. Dön A'ya dön.
Bu arada A'ya girdik biz. Gel gitme duvar kuracağım oraya.
Gur.
Acıdı mı?
Gel gel.
Bir tane daha var reis.
Duvar kuruldu.
Şey bir tane daha var site.
Jet oralarda
Bir düşman kaldı.
Ya.
Backside olabilir.
Backside mal.
Kesin short'tan gelecek, öleceğim şu an çünkü 500.
Bekle.
Orada öksürmüş.
Öldürün onu aga.
Boğazımda kaldı.
Buna kodum değiyoruz. Şurada shiftliyoruz. Değiyoruz.
Double işi dikkat. Bunda.
Bir düşman kaldı.
İş kafada bitiyor. Senin
Long.
Yok. Hazırız.
Kanka bir şey soracağım Cypher sana.
Sor kanka.
Kanka oyunun en başında biz niye küfürleştik?
Çünkü sen orospu çocuğusun.
Kanka ben adamı görür görmez info verdim. Sen de
Ben de flame attım değil mi? Kanka sen kusura bakma. Diğerleri mutele bu anda. Reyna grupta zaten. Ben diğerlerine söyledim oynayalım kanka.
Çalışmanın anasına söylediği gelmiş.
Smoke'luyorum backside'ı.
Dedim diyor. Puh. Ananı backside'de değil. Bildiğin
Var long'da.
Onlar da dönüyor.
O zaman biz de dönem.
Abi
Görüm.
Çok mantıklısın lan öyle.
Var yakın ha.
Birim sen yavaş.
Kankacım
Ananı sikeyim senin.
Spike A'da düştü.
Motora bağırtma.
Jet arkalıyor.
Motor bağırtma, motor bağırtma, motor bağırtma.
Bir tane long, bir tane long.
Bir düşman kaldı.
Long side.
Long tarafa.
Ay. İyi ki ölmedim ya. Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Quick, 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 quick.
Kuvvet işareti burada.
Abi dolayı yamuk duvar.
Lan tutsana.
Burası. Spike yerinde. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
C'de birden fazla düşman.
Aa mermi bitti.
Ama o iki kişilermiş lan, dalga geçiyordum ben. Dal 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 ka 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 dalga dalga.
Böyle adam var.
Dal kal ka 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 ka. Kar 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 kar.
Kar kar. Anasını kar.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ikisi de orada ya.
Bir düşman kaldı. Saldıranlar kazandı.
5'te 5.
Götür gibi götür.
Bomba. Ben emekli oldum.
Ali bunun kaydını alırsın.
It is fire.
Abi <laughs> girmem galiba maç. 3 olmuş saat.
Tabii gelin çünkü mal sahur vakti geldi. Yemek yiyeceğiz, domuz gibi göt deliğimizi büyüteceğiz, yatacağız.
<laughs>
Sonra 5'e kadar bir yattım ben free out.
Sonra 4 vurup maç kazanacağız değil mi?